Fakat sistemi düzeltme çabalarımız maalesef sistemin içerisindeki çürümüş zihniyet tarafından sürekli sorgulanıyor ve engellenmeye çalışılıyor. Bugün biliyorsunuz Merkez Hakem Komitesi ile ilgili e, uzun zamandır bir sistem değişikliği çabası içerisindeyiz. Yeni Merkez Hakem Komitesi Başkanlığı da seçildiği zaman diğer başkanlara da bilgi verdim. Tebrik ettik. Bugün Nef Stadyumunda, Galatasaray Nef Stadyumunda çok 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 kötü ve art niyetli bir hakem yönetimi vardı. Bu hakem yönetimini tahmin etmemize rağmen, çünkü bu hakemimizin daha önce de burada bazı performansları var. Bunları tahmin etmemize rağmen yine dedik ki artık hani iyi niyetliyiz ya, bir şans daha verelim. Fakat gördük ki hakikaten son derece art niyetli, takımımızı yavaşlatmaya çalışan, teknik direktörümüze ve oyuncularımıza kart ve kartlar vermek üzerine yoğun bir çaba sarf eden bir saha yönetimi vardı. Ee, çok üzgünüm bu konuşmayı yaparken. Çünkü çok direndim. Sezon başından beri federasyonla ilgili, hakemlerle ilgili konuşmayalım, bu iş düzelsin, Türk sporu hak ettiği yere gelsin, bu kirli zihniyet Türk sporunda hakim olmasın. Fakat geldiğimiz noktada da Galatasaray'ın haklarını da savunmaktan imtina etmeyeceğimizi de herkesin bilmesini isterim. Yarın Türkiye Futbol Federasyonu'ndan randevu isteyerek Türkiye Futbol Federasyonu'na gideceğim. Ayrıca bu toplantıda M H K Başkanı'nın da olmasını isteyeceğim. Ve ayrıca Halil Umut Meler'in maç raporunda kendilerinin açıklamasını isteyeceğim. Daha önce de bunu konuştuk. Zaten bazı kulüplere el altından hakem raporlarını veriyorlar veya o kulüpler elde ediyor. Biz de Halil Umut Meler'in ve ekibinin bugün göstermiş olduğu yönetimin raporlarının açıklanmasını ve kamuoyuyla paylaşılmasını istiyoruz. Bu rapor iki işe yarayacak. Birincisi, hakem performansının nasıl değerlendirilip değerlendirilmediğini hepimiz görmüş olacağız. Yani aslında sadece hakemin değil, gözlemcilerin de performansını değerlendirme fırsatı bulacağız. Bu arada Türkiye Futbol Federasyonu da maçlara gelen üyeleriyle ilgili bir uyarı yapmak istiyorum. Bugün Galatasaray'ın stadında gelen Türkiye Futbol Federasyonu'nun yetkilisi burada nasıl davranacağını bilmeyen bir yetkiliydi. Bizim stadımızda nasıl davranacağını bilmeyen federasyon üyelerini de buraya göndermeyin bir daha.